Anne,
Ah.
sen burada...
Ya şey, yemek e, servis edildi de yani süzme peynir var. Yani başlangıç olarak bitmeden de sizi çağırayım demiştim ben. Hadi gel bakayım, gel çabuk çabuk.
Anne, Ferhan telefonla konuşmak için aşağı indi. O gelir gelmez birlikte ineriz. Sen git istersen.
Tamam, o zaman ben gideyim. Sana peynir ayırayım ha? Tamam, hemen gelin.
Saati nereye koydum ben?
Ah!
Hümeyra Hanım? Arkamda gizlice ne yapıyorsunuz? Hı?
Gizli bir şey yapmıyorum.
O zaman odamda ne işin var?
Öylesine geldim canım. Hem kendin bir şey bulamıyorsun. Ben nasıl bulacağım? Hep aramaya devam edeceksin.
Bir şey aradığımı nereden biliyorsun?
Hakkında bilmediğin şeyleri bile ben biliyorum. O ne?
Ne? Bu kadar büyük olan şey de ne?
Ben de bilmiyorum.
Gel bakalım hadi. Nereden geldi bu? Biri mi getirtti?
Bilmiyorum Ayhan Bey. Belki evden biri getirmiştir ha?
Tamam. O zaman git herkesi çağır.
Peki.
Anne, gece gece güneş gözlüğünü ve şapkanı çıkarır mısın lütfen?
Aa, gece olmuş. <laughs>
Anne, şapka.
Aa, tamam, çık, tamam çıkarıyorum.
Efendim? Bir misafir size bu hediyeyi bıraktı.
Kim getirdi bunu?
Üzgünüm efendim, söylememi istemedi. Açın ve görün. Kendiniz anlarsınız zaten.
Hayır, bu sürprizi ben hazırlamadım. Galiba senin gizli bir hayranın var. Bu gizli hayran da kim İmran?
Ne o İmran? Benim doğum günüm yaklaşıyor ama hediyeyi sen alıyorsun.
Kimin verdiğini bilmiyorum abi.
Açsana İmran, sabırsızlanıyorum. Hadi bak bakalım. İçinde ne var merak ettim. Ah.
Maşallah. Bu çok güzel ama. Görünüşe göre gizli hayranın zevkini de çok iyi biliyor. Hadi giy.
Çok güzel görünüyor. Maşallah. Görüyorum ki kocana doğru şalı almışsın.
Onun gibi bir karın olduğu için çok şanslısın. Hep mutlu ol oğlum.
Bu neydi şimdi?
Abla, aslında ben buna benzer bir şal almıştım. Ama Ferhan için.
Ferhan'a aldıysan neden ona vermedin ki kızım?
Anne, Ferhan'a sürpriz yapmak istedim. Abla, bence bu benim aldığım şalla aynı görünüyor. Benim aldığım yukarıda. Gel sana göstereyim. Bence istersen gel bak. Hadi gel. Gel.
Hadi gidelim.
Şirin,
Niye dolanıp duruyorsun? Dinlenmen gerekiyor Raşit.
Şirin, seninle konuşmak istiyorum.
Şimdi olmaz. Doktor konuşmamanı söyledi biliyorsun.
Doktor çok fazla konuşmasın dedi.
Aa, öyle mi? Tamam o zaman. Otur. Oturup konuşalım. Otur hadi. Şu önemli mesele neymiş söyle bakalım.
Şirin, son günlerde yaşadıklarımdan sonra fark ettim ki hayatın bir garantisi yok.
Raşit.
Her an ölüm kapımızı çalabilir.
Raşit böyle konuşma.
Gerçek bu Şirin. Şirin, kalbimde pişmanlıkla gitmek istemiyorum. Ne kadar ömrüm kaldı bilmiyorum ama ne kadar kaldıysa mutlu olarak yaşamamız lazım. Sana biri gelip evimizde bizimle kalabilir demiştim. Hatırladın mı acaba?
Evet, o zaman da söylemiştin. Tamam o halde misafir odasını temizleteyim. Kim gelecek peki? Raşit kim gelecek?
E, Şirin, e, şey... E, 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 Şimdi ben e, şey
Efendim? Ayan Bey sizi aşağı çağırdı. Büyük bir hediye geldi.
Nasıl bir hediye gelmiş? Gidip bakayım ben. Ben bakayım. Hadi.
Peki efendim.
Evden kimse almadıysa bu hediye nereden geldi böyle?
Üzerinde bir not var. İşte bu. Yenge, bu sana gelmiş.
Anne?
Bana mı? Patlama oldu, şimdi de hediye gelmeli. Sabırla bekle.
Neler neler yaşandı ama sen hala ders almadın. Yaşlanıyorsun ama hala hediye veren insanlar var. Maşallah. Ne büyük bir hediye gelmiş.
İçinde ne var bilmiyorum. Bana öyle tuhaf tuhaf bakmayın. Neden bana biri hediye göndersin ki?
Ayan.
Evet.
Aç, paketini aç.
Buzdolabı.
Yenge, biri sana buzdolabı göndermiş.
Anne, neden biri sana buzdolabı gönderir ki? Bir dakika, içinde ne var bir bakacağım.
Hayır, hayır. Allah bilir. İçinde ne vardır bilmiyoruz ki. Sen bekle. Ben, ben bakayım.
Anne!
Yenge!
Anne!
Ah! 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 Ah!
Anne!
Ah!
Anne!
Ah!
Dur!
Ah!
Lütfen!
Ceset! Yenge! Ceset! Ah!
Her ihtimali inceledik. Bu ceset muhtemelen bir morgdan çalınmış. Biri size şaka yapmış olmalı.
Ama komiser bey, Raziye'ye kim bu kadar kötü bir şaka yapabilir?
Şu anda hiçbir şey diyemem. Tetikte olmanız lazım. Bugün bir ceset ama Allah korusun. Yarın bomba da olabilir. Birinden şüpheleniyor musunuz? Dikkatli olun. Tekrardan hediye gelirse beni bilgilendirin.
Yeter. Endişelenecek bir şey yok canım.
Tamam. Toplayın.
Sırlar uzun süre saklı kalmaz. Bu cinayet adalet istiyor. Çok yakında çevirdiğin tezgahlar ve yaptığın kötü işler için cezalandırılacaksın.
Bunun içine koymuştum. Belki oradadır. Ah! Burada da yok. Nereye gider? Anne, buraya koymuştum ama şimdi burada değil. Yok.
Nikat, sen ne yaptın böyle ha? Ferhan'ın hakkını İmran'a vermişsin, inanamıyorum sana.
Hayır anne, hayır. Öyle bir şey yapmadım. Bu hediye İmran'a nasıl ulaştı bilmiyorum. Anne, yemin ederim öyle bir şey yapmadım. İnan bana.
Nikat, kalbim sana gerçekten inanmak istiyor ama ne yapayım ki? Gözlerimle gördüklerimi inkar edemem. O kadın İmran'a kocan dediğinde ne kadar utandım bir bilsen. Bugün kadın söyler. Kim bilir yarın kaç insan söyler. Bak, kalbinde İmran için bir şey olduğunu çok iyi biliyorum kızım.
Hayır.
Kalbinde ne varsa unut ama. Dün onunla evleniyordun ama bugün o Necma'nın kocası oldu. Necma da onun karısı.
Akorduna bak, bir şey var.
Allah'ım ya, neyim var benim? Evet, o şarkıyı söylüyorsunuz. Bırakın. Bırakın lütfen, ben de bunu biliyorum. <clears throat> Hmm. Hayatın kanunu budur. Yenilgiden sonra kesin bir zafer vardır.
Zoya, Zoya.
Ee,
Herkesin önünde abimi rezil mi etmek istiyorsun? Şu hale baksana. Böyle yaparsan sana acımasız davrandığını düşünecekler. Bütün gün evde ağlıyorsun.
ne demek bu?
Demek istediğim, Allah aşkına sen şarkı söyleme. Sen şarkı söylerken ağlıyor gibi oluyorsun.
Allah'ım, sen ne kadar kabasın. Bayhan söylesene, o da kötü çalıyor.
Bu bile senin söylediğinden çok daha iyi, bin kat daha iyi. Müzik notalarından habersizsin. Bhopal'de abimin evinde oturuyorsun. Ve notalarınsa Indore'de bir yerlerde dolaşıyor. Anladın mı beni? Berbat durumda yani.
<clears throat> Sataşma kıza, çok güzel söylüyor. Hadi devam edelim.
Şu hale bak, sataşmayacakmışım ona. Henüz evlenmedim ve onu bu kadar desteklemen, yani... Aşkın gözü kör diye duymuştum ama ilk kez aşkın kulağının sağır olduğunu da görüyorum. Gerçekten aşkından sağır olmuşsun sen. Kulaklarında bir şey var.
Doğru söylüyor Bayhan. Bu dünyada yalnızca Hümeyra Mangeşer şarkı söyleyebiliyor. Sen, ben söyleyemiyoruz. Ha?
Bak, onun adını anma çünkü bugünlerde çok kavga ediyoruz, tamam mı?
Neden, ne oldu?
Önemli bir şey değil. Bugünlerde çok havalandı. O yüzden biraz inmesi lazım.
Çok haklı. Çünkü bunun seviyesine gelmek için bayağı aşağı inmek gerek Bayhan. Çok tatlı ve çok hoş bir kız. Ve senin kardeşin aynı senin gibi onu da üzüyor. İkiniz de aynısınız yani.
Ben onu üzmüyorum, tamam mı? Abi sadece evde dört gündür kalıyor ve her şeyi söylüyor. Bakın ciddi söylüyorum, onu üzmüyorum. Çocukluktan beri onunla böyle uğraşırım. Neden fazla tepki veriyor hiç anlamıyorum. Bir gün onunla kavga etmezsem o günü yaşanmış sayamıyorum artık.
Bu harika.
Hmm.
Demek ki siz şimdiden evli çiftler gibi kavga ediyorsunuz.
Hem de şimdiden.
O zaman evlendikten sonra bir sorun olmayacak.
Affedersin. Ne demek istiyorsun Bayhan? Evlendikten sonra benimle kavga mı edeceksin yani?
Bak Bayan Faruki, biliyoruz ki herkes evlendikten sonra kavga eder. Ama ben inan bana çok sistemli bir insanım. Yani kavga etmek için bile doğru zamanı ve tarihi seçeceğiz ki rutin hiç aksamasın. Bu da birkaç gün sürer.
Ha?
Abi çok iyi. Gerçekten.
Çok güzel Ayan, duydun mu? Kavga bile olsa programa göre olacak. Kavgamız tarihe ve takvime göre oluyorsa o zaman sen de gel, tamam mı?
Düğün ne zaman?
Üç ay sonra <clears throat> sizin evlendiğiniz gün.
Aa, şunu söyleyeyim. Üç ay değil, iki ay, üç hafta var.
Fena değil, güzel saat.
Teşekkür ederim.
Merak etme, sayılı gün çabuk geçer.
Zaman. <laughs> Zamandan konuşmasan daha iyi gerçekten.
Neden?
Babamın yüzünden. Bilmiyorum, hastaneden geldiğinden beri tuhaf tuhaf konuşuyor. Çok zamanı olmadığını söylüyor. Hayatın garantisi yok, her an her şey olabilir falan filan. Niye böyle konuşuyor bilmiyorum.
Ne konuştuğunu anlamaya meraklı değilim.
Tamam. seksen yaşındaki bir adam böyle konuşursa anlarım ama... Hatta Zoya yapsa yine anlarım. Ama babamız çok genç ve yakışıklı. Ciddi olmak gerekirse abi, böyle şeylere pek de aldırmıyorum ama bu sefer mesele biraz ciddi görünüyor.
Affedersin.
En azından dinle bayan. Ne diyordun Ayan?
Bugün babam Nusret'e hayatımızda bir değişiklik olacağını söylüyordu. Her şey olabilir. Ama kesinlikle bir değişiklik olacak. Benim anladığım bu. Büyük bir karar alma aşamasındaymış. Hatta bu hayatının son kararı olsa bile. Ve olacaklar hayatımızı derinden etkileyecekmiş. Böyle şeyler deyip durdu ve ne dediğini hiç anlayamadım açıkçası. Doktor bize kalp krizinden sonra kalbinin zayıf düştüğünü söylüyor ama konuşmaları hiç de öyle görünmüyor işte. Niyeti güçlü ve kesin, ne yapacak bilmiyorum ama büyük bir şey yapacağını hissedebiliyorum.
Tamam. Şarkıya devam edelim. Evet, hadi gitarı al.
Affedersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.